Normalde bu bu oldu ha.
Hadi devam. Bu son bölüm galiba.
Güzel.
Evet.
New York bitiyor.
Bu map'in son bölümü mü?
Aha.
Girelim bakalım. Bu map'e de girelim, son bölüme de girelim. Ama oyun sarıyor ya, beni bayağı bir içine çekti abi.
Çok.
Bilmiyorum. Hani zaman nasıl geçiyor anlamıyorsun oyun oynarken.
Bunu bitir.
Bütün map'leri oynayasım var yani.
Ha. Bir saat olmuş.
Vallahi bir saat olmuş farkında değilim ya.
Nasıl editleyeceğiz?
Editlemeyeceğim.
Editlerken Muhammed'in eller böyle. Devam edelim. <laughs> Tamam. Muhammed de çok bir şey söylemek istemiyorum. Mal gibi gösteriyor sonra videolarda.
Bu editlenmez aslında.
Aynen, hiç gerek yok bence de.
Kimse editlememiş mesela. Evren'inkini de izledim o da.
Abi biz kimse
Onlar zaten edit yapmıyor ki.
Biz kimse, biz insanlar eğlensin diye buradayız.
Niye? Editsiz olunca eğlenmiyorlar.
dört ayda yüz bin insana ulaştık. Nasıl ulaştık? Editsiz de eğlenirler de editler hani öyle daha, daha kısa sürede daha çok eğlensinler diye. Yani video uzun olmasın. Maksat o.
Normalde onu genelde ayda bir falan yapıyorlar ama biz her şeyde yapıyoruz.
Oğlum onlar
Gay.
takipçilerini sayı olarak gören insanlar. Ben takipçilerimi ailem olarak gören bir adam.
Silence suits you best. Have fun with your trains, nutcase.
Aile her şeydir. <laughs> Dominic Toretto oldum bir anda. Anime şarkısı bir de. Lan bütün işi bize yaptırdın piçin oğlu.
Öldür ya şunu, bomba at.
Lan.
Atma, sakın atma.
Vallahi bütün işi bize yaptırıyor piç ya.
Götün oğlu. Attı ya.
Al işte, attı ya.
Ölmedi.
Bizim adam öldü mesela.
Bizim adamı s**eyim mi? <laughs>
<laughs> Al işte.
Saygısız. Saygısız.
Seeker running towards it. Maybe make it to the river.
Bende niye mini on dört var ya?
Ya yanımda karakter konuştu, korktum ya.
Arabayı ittir. New York'un.
Bir köpek avlıyor lan. Zombiyi köpek zannettim. Ya beni zorla beyzbol sopamı var ya, ortaya çıkarttıracaksınız zorla bu a**ına kodumun sopasını.
Gelin kapıya gelin. Yandım.
<laughs>
Dövüyor. Kim attı onu?
Gör, pusu kurmuş Özgür abi. Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol.
Enimize.
It's a cargo terminal. Look for a way through.
La yayın başlığını yeni fark ettim, bu ne? <laughs> Sen gelemedin ya bu oyuna. Senin anını yaşatmak istedik.
Ananı.
Dedik madem Taha'mız yok.
Crawling with
Hadi, hadi,
Tabii bunu ben düşündüm.
runs ahead.
hadi. Erkeksiniz ya amına koyayım, hadi.
Hı amına.
Hadi. Kalkın lan yerden.
Erkek gibi dövüşün lan.
Ya şimdi en zor moda alsak ne yapabilecek acaba?
Erkeksin ya.
Çok tam çok eğlenceli ya. Burada kaldım ben.
Ananı düştüm. Düştüm.
Düşmemiz gerekmiyor muydu zaten?
I'm hearing Z everywhere.
Screamer, Screamer. Yukarıda Screamer var Özgür abi. A- Aşağı inmeden önce öldür onu.
Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor bana, bir şeyler oluyor bana, bir şeyler oluyor bana. Vallahi bir şeyler oluyor. Tamam, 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 tamam.
Sen kendini ne ettin ya?
Vurmayın, vurmayın, vurmayın. Vurmayın, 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 vurmayın.
Kırmızıyı öldür Özgür abi.
Vurmayın. Beni koruyabilecek olan var mı?
Bilmiyor ki nasıl öldüreceğini.
We're moving in a circle.
Sen neredesin ki?
Find a way out.
Bana bir şeyler oluyor ya.
Ölmüşsün ya. Özgür abi E'ye basılı tutarak atabiliyorsun onu.
Abi ben nasıl öldüm ya?
Ne kadar zor olabilir? O kadar E'ye basıyor.
Zombi olduk ama koyayım. Öldürmeyin beni bak. Öldür. Vallahi öldüren ayıp eder.
Bomber down.
Ölüyorum.
Gerçekten zombi mi oldun?
Ölmadı, beni öldürüyorlar.
He ya.
Geliyorum.
Olmadı, kolpa atıyor ya.
Vallahi zombi oldum.
Ne zombi oldun Özgür abi? İzliyorsun, ekranından görüyorum.
Tamam otuz dört saniyem kaldı işte.
Beni de yakaladı ya. Öldük.
<laughs> Muhammed'i yerden yere vuruyorlar ama.
Şu an tek şey bota kaldı.
Oğlum biz de varız lan.
Muhammed göt oldu.
Out of nowhere.
Sen ölmüyor muydun?
Biz ölür müyüz lan?
We got 'em all.
Siz tam olarak kimsiniz?
<laughs> Ben bir Efe.
Zamanında ve yerinde konuşanlar.
<laughs> Aha kendime geldim.
Got a doorbuster.
Kendime geldim geleli dostlar.
Silah lazım.
Olamam kimseye düşman.
Biz burada neyi arayacağız ya?
Cross the train aport. Depot. Evet.
Evet.
Uy!
Aha.
Silahımı aldım elime.
Silah var orada.
Dayı ne yapıyorsunuz? Korktum amına koyayım. Ne, ölü zannettim sizi ya.
Ölü zaten.
Kalktı bir anda ayağım koyayım.
Kalkmasın. Bir şey yapacağız ama burada ne yapacağız anlamadım.
Şey yapacağız işte.
Bir şey.
Galiba ben çözdüm lan.
Sen çözdün mü?
Aynen o tarafa gideceğiz. Biz yanlış yerden geliyormuşuz zaten. Ama biz buradan nasıl çıkacağız ya?
Ben nasıl geldim buraya bilmiyorum. Oğlum işte oyun zekası, anladınız mı? <laughs> Bir anda...
Biz kuyuya düştük Özgür abi. Bildiğin kuyuya düştük.
Evet.
Oğlum bu fare sürüsü ne böyle amına koyayım?
<laughs> Özgür abi öleceksin ha. Fareler fena.
O farelere sakın yaklaşma. Gelin e, gemiye, e, trene.
Yaklaşmadım da.
Değilmiş.
Neredesiniz ki oğlum?
Oğlum
Ben hala kuyudayım ama.
Burada burada gel.
Ananı s**eyim. Öldüm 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 öldüm.
düşmeye doyamadım. Dipsiz kuyumdun.
Beni kollamaya gelin lan. Araya aldılar beni.
Acıdan.
Gas bag moving in.
Efe oraya gelmemiz pek mümkün değil.
Özgür abi sen ne yapıyorsun ya? Beni kurtarmaya gelsene salak salak vuracağına.
Abi salak salak vuracağın değil, neredesin bilmiyorum. Adamlar sana yakın gelmiyorlar, bana diyorsun amına koyayım.
Nasıl? Ona yakın kimse yok.
Özgür abi var, aşağı insin.
Evet.
Abi nerede yakınım? Al indim aşağı, neredesin amına koyayım al.
Öldük öldük. I need help. Uzanıyorum bak, I need help.
Abi nasıl geleceğim yanınıza?
Boğazlıyorlar boğazlıyorlar. Karıyı da yanıma gömdüler. <laughs>
<laughs>
O karı için gelirdim ama.
Karı beni kurtarmaya geldi. Karı beni kurtarmaya geldi.
Ya siz ikiniz de ölün tekrar doğun ya.
Karıya bir tane sağ kroşe vurdular. Karı, karının gelişiyle yere inişi bir oldu. Lan Muhammed sen buraya gelmeyi biliyorsun a**ına koyayım.
Ölün tekrar gelin.
Üç buçuk dakikadır beni yerden yere vuruyorlar.
Biz burada savunmamız <laughs> gerekiyor.
<laughs>
Adam diyor ki ben bana uzaksın lan. Üç buçuk dakikadır yerden yere vuruyorlar beni.
Ben oraya daha nasıl geleyim? Kaybolurum.
Bir şey ama.
Oğlum hadi nerede bunlar? Gelmiyorlar.
I got us an auto turret.
<laughs> Gelmiyorlar diyor ya. Adam öldü
Tövbe tövbe.
Zombiler gelmiyor oğlum.
öldü.
Zombiler gelsin.
Ya çocuklar.
Zombiler. O kadar kurulduk buraya.
Abi herkes alana girmeden çalışmıyordur belki, bekle.
Adam bildiğin bizi aşağıda işkence etti ya.
Ya buraya ulaş diyor da ulaştık yani, ne oldu yani, ben onu anlamadım. Herkesin mi ulaşması gerekiyor?
Nerede ama?
Çocuğu çocuğu. Kapının arkasında bekliyor, vuruyor enseme. Lan Özgür abi.
Bull's finally down.
Öldürecek bizi ya utanmasa. Dibime kadar girdi. Kaşar.
Ben öldürmesem.
Türkiye.
Aa, kontrol paneline, kontrol paneline.
Hadi. Gidin de gelsinler. Şuradan bir taramaya başlayayım. Neredeler?
Ya al işte ya. Taramaya başlayayım diyorum, beni vuruyorlar kafamdan.
Lan ben senin, seni bile görmüyorum şu an. Diğer tarafa bakıyorum ben. Ama bu bakış açısında kimse yok ki amına koyayım. Boş yere bakıyoruz yani.
Ah, nasıl yok Özgür abi?
Aynen bayağı yokmuş ya.
Uy, en sevdiğim, en sevdiğim,
En iyi.
en sevdiğim.
Canlı bomba yine geliyor ya. Kendini patlatıyor kodumun delisi. Zaten ölüyor.
Buna bu aklı kim verdi acaba?
<laughs> Özgür abi.
<laughs>
Neyse bir şey diyecektim de olmayacak. O bombayı patlatan Kuzey Irak'ın en iyi pilotuymuş zamanında. iki bin birde.
Orta Doğu, Orta Doğu.
<laughs> Pardon, Orta Doğu. Orta Doğu'nun en iyi pilotuymuş o kendini patlatan.
Orta Doğu'da değiliz ki Özgür abi. İşte sorun orada.
İşte New York'ta değil miyiz? <laughs>
seksen üç New York.
Oğlum İkiz Kuleler New York'ta değil mi? Washington'da mıydı?
Tamam Özgür abi ikiz kulelerle ne alakası var? Adamlar kendini patlatıyor. Kule mi patlatıyor?
Lan makarasını yapıyorum işte, anladın mı? Kendini patlatıyor diyor onlar da, canlı bomba falan da olanlar var aralarında.
Evet. Bombalıyorlar.
Yapma şaka.
Şuna bakın oğlum.
Yarım saattir tarıyorum ya.
Bu arada burada bombalar var. Bombaları niye kullanmıyorsunuz?
Nerede?
Burada.
Sanki sana giriyorlar orada.
Evet, ben de onu fark ettim de.
Ben burada sevgilimi koruyorum.
Ben bomba atamıyorum.
<laughs> Nasıl atamıyorsunuz? Orta tuşa basacaksın.
Bende o skill yok. Bak ben o tuşa basınca bak ne bırakıyor. Pick up exploit. Aa, patlayıcı mermi.
Ha, o zaman başka bir şey yap. Patlayıcı mermi mi?
Patlayıcı mermi. Ben patlayıcı mermi bırakıyorum aslan.
E bunu daha önce bıraksaydın.
<laughs> Oğlum adamlar patlıyor amına.
Nerede, nereye bıraktın?
Adam patlayıcı mermi bıraktı.
Nereye bıraktın emmoğlu?
Hani patlamıyor.
Orada Özgür abi. Patlıyor. Bak vur yere.
Aa, patlıyor mu?
elli, elli bir şarjör veriyorum ya.
E bunu daha önceden atsaydın Efe.
Onu ben de sonradan exploit olduğunu bilmiyordum.
Raid bitti, sen daha yeni attın.
Normal mermi sanıyordum.
Bakın burada bir şey açıyorum. Bomba yerleştirdim.
Beyler ben bir tuşa bastım.
<laughs> Sen kendini iyice deli ettin ha.
<laughs> ben, ben, ne s**ecek bilmiyorum ama ben bir tuşa bastım.
Ananı.
He.
Oo, bazuka. Özgür abi yanıma gelsene.
Neredesin?
Yalvarırım ağzını al.
Oo.
Oo, ekran gitti oğlum onu görünce.
<laughs> Aynen.
Beyler silahlarımda mermi kalmadı. Aşağıya inip ammo almam lazım.
<laughs> Amma mı alman lazım? Gidelim artık ya.
Biraz daha dövelim ya.
Sıktım.
Hadi gel. Beni yakaladın.
Ananı.
Uy.
Tam da gidiyordum ya.
Ba ben bunlara sinir oluyorum ya. Aha geliyor geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Ne geliyor? Niye bize doğru getiriyorsun?
Buraya bo- bomba bıraktım patlayıcı. Ay mermi. Yakaladı bizimkini o.
Bizimki öldü ya. Koş koş koş, atla atla atla.
Ananı s**eyim ya.
Özgür abiyi de yakaladı.
Patlayıcı mermiyle o büyüye sık direkt bitiyor.
Aynen üç mermi.
God. Smells disgusting.
Özgür abi kitin var mı?
Peki bu patlayıcı bombayla Özgür abiye sıksam ne olur?
Sikim var kardeşim.
Arkandakine bas.
Senin, senin sikin yok mu?
Benim benim yok. Sen arkandakine bas o zaman.
Ben kime sıktım az önce?
Tamam hadi gelin lan, gelin lan.
Bizim karı ölecek ha.
Ha siktir.
Aa ben patlayıcı bombayı ona sıkmışım.
Üflesek ölecek. Al işte. Üç mermi olduğunu nasıl test ettiğiniz ben de öyle anladım.
Ammo'yu fullledik. Bunu aldık.
Aa, yapıyorsun Özgür abi.
Burada alabileceğimiz bir şey yok.
Kendine, sen iyice kendini deli ettin ha.
Bombamızı fullledik. Şu an full artı fullüm.
Özgür abi onu niye aldın? Benim hakkımı da aldı. Ver şunu.
Ananı s- Aa, aa. Korktum a**ına koyayım.
Bana can basacaksın bak.
Patlayıcı, patlayıcı mermi bırak.
Hem kendi
Ben sana niye can basayım oğlum? Benim can hakkım yok
hem kendi
Patlayıcı mermi
amına.
canını aldın hem benimkini aldın.
bırak.
Vallahi bir tane aldım. İki tane can alamıyorsun ki amına koyayım.
Yalan söyleme.
Bir tane alabiliyorsun.
Kullanmışsın işte.
Aldın bastın sonra bir daha aldın.
Ya ne nasıl abi, seninki kırk santimmiş.
Evet.
kırk yani kafası hariç ve kalkmamış hali kırk santim kardeşim. Kalkmış hali takdir edersin ki o kadar küçük değil.
Onun yüzünden yürüyemiyor Özgür abi.
Ya bana sıkıyor bak, bana sıkıyor. Ben bunu öldüreceğim.
Vallahi bilerek sıkmadım. Ben bilerek sıkmadım. O s**tir beyler, gelmeyin.
Hadi git şimdi canını kullan hadi.
Zaten kullanacağım. Mecbur ama koyayım. Öyle mi?
Öldü bak, öldü.
Sıkmayın oğlum.
Adamlar var, adamlara sıkıyor. Sana niye sıkalım Özgür?
Adam geldi. Bir sürü adam var burada, koşun. Can da var.
Sıkmayın kardeş.
Can da var.
Bizim karıyı tuttular. Ha buradayım.
Tutsunlar ya. O ışınlanıyor mu ya?
Olan kadına bastık. Kadının canı yok.
Özgür abi bas.
Kadına bas Özgür abi. Sen seversin.
Aynen.
Kad- kadın öldü mü a**ına koyayım?
Senin arkadaşın.
Canı var kadının.
Baksana canını alın kadının.
Hep seni takip ediyor.
Yoldaşına bas Özgür abi.
Oo.
Of of of. Bak bak nasıl bomba alıyor.
Hangi k bombalıyor?
Uçak. Uçak değil mi ya?
Bizim niye haberimiz yok? Ben adamlarıma öyle bir talimat vermedim.
Uçak değilmiş bu arada.
Efendim sigaraya gelen zamları nasıl değerlendiriyorsunuz? <laughs>
Gelmemiştir ya. Ben adamlarıma öyle bir emir vermedim.
Evet efendim. Bu, bu sabah zam geldi sigaraya.
<laughs> Ben adamlarıma öyle bir emir vermedim ki.
<laughs> Adam kendi Polat Alemdar zannediyor.
Aa taret bana sıkıyor.
<laughs> Ben o yüzden saklandım buraya.
Ananı s**eyim. Mayına bastım yanlışlıkla. Bu ibneler mayın kurmayı nereden biliyor ya?
Screamer'ı öldür, Screamer'ı öldür.
Bomba attım Screamer'a.
Oğlum iki kere gittim mal gibi öldüm ama koydum işi. Dur vurma vurma. Delirtmeyin lan beni.
Özgür abi tarete sıkacaksın. Bilmiyor ki tarete sıkmayı.
Ağzınızı yüzünüzü s**erim şimdi ha.
Ölüyorum.
Ölüyorum ben de. Ben de ölüyorum. Zombiye dönüşeceğim.
Zombiyim ben.
Oh!
Acil can basmam lazım. Hayır.
Arkanda.
<laughs> Hayır.
<chuckles> Özgür abi gel Özgür abi.
Oğlum Özgür abiniz a**ına koyayım, yeter artık şu bombalara takılmaktan bıktım ya.
Yanıyorsun Özgür abi.
Abi yapmayın şunu, vallahi yapmayın. Bir yakıyorsunuz a**ına koyayım.
Biz nasıl yapalım Özgür abi? Molotofum olsa sana.
Biz niye yakalım seni ya?
Ya kitimi önümden çaldı ya. Ah be.
Siktir kiti ben zaten açmışım a**ına koyayım.
<chuckles>
Kiti önümden çaldı diyor.
Of ben ne buldum.
Bak kocaman.
Ne buldun?
Özgür abi sarı kutuyu al.
Bu ne lan?
Sarı kutuyu al. Sarı,
Bak burada savaşacağız yine.
sarı kutu oldun mu savaşıyoruz Özgür abi.
Ama nereden gelecekler?
Arkadan. Her yerden.
Denizden çıkartma yapacaklar.
Çok tersten geldiler. Bence deniz, denize koşmak mantıklı.
Çıkartma mı? Ben denize koştum bile, umurumda bile değil.
Zombiler yüzemiyor diye biliyorum.
Sen nereden biliyorsun?
Ay nereden öğrendin?
Müneccit misin? Hmm, Özgür abi müneccit.
Aa, bir şey kurdum lan buraya.
Bak gelip ona takılacaklar Özgür abi. Sudan geliyorlar Özgür abi sanki.
Yok yok sudan gelmiyorlar. Biz kaçmak için
Geldi demin bir tane baba.
<laughs> Adamı kırk sekiz var.
gemi yaklaşıyor. Gemiye yaklaşın.
Gemi gelene kadar bekleyin.
Yüzelim aslında ya.
Dene. Sen
Oğlum şurada bir şey var lan, bende mi gözüküyor bir amına koyayım?
Gelmiyor.
O turuncu şey.
evet gelecek Özgür abi, gitme gitme.
Eliminate.
Sürü geliyor sürü. Sen git orada bir seri yesinler. Sürü gelecek. Geri kaç geri.
Türü ne biliyorum ki?
Anasının şeysi cidden sürü geliyor.
O, o Özgür abi o eliminated yazınca sürü gelmiş oluyor.
Nerede o sürü? En kalabalık noktaya atacağım.
Sağ sağ sağ. Ama sen sağa atma.
Ben kalabalık bir yere atmak istiyorum bunu ya.
Gemi bozuldu.
Gemiyi bozdun Özgür abi ya.
Aa sudan geliyorlar.
Ananı. Hani yüzemiyordu Özgür abi?
Uy! Bana böyle bir bilgi gelmedi oğlum. Bana gelen bilgi de bunlar yüzemiyordu.
Adamlar balıklama dalıyor Özgür abi. Vur Özgür abi vur.
Şey geldi, özel zombi geldi.
O
Ne oluyor ya?
Yok mu da? Yok mu da? Yok mu da?
Bunlar nasıl sudan geldi ya?
Milli spor.
Bunlar Yunan zombiymiş. <laughs> Yüzmeyi biliyorlar.
<chuckles>
<laughs>
Somebody! We've got a man down!
Ben yanlışlıkla bizim adamı indirdim.
Evet, onu fark ettik.
Kaldır kaldır.
I need a help. The screamer's calling in more.
Son of a bitch dedi lan.
O
O çocuğu dedi.
Somebody restart the winch!
Yine durdu ya. Gel artık ya, gel.
Gene mi geldin?
We gotta shut him up.
Bak taret bitiyor. Taret bitince mermilerini yenileyebiliyorsunuz.
Benim mermim çok azaldı. Benim mermimi kim yenileyecek?
Şurada ammo var gel.
Buraya mermi at.
Şurada ammo var gel.
Buraya ammo exploit ammo koydum.
Grenade de alalım şuradan. Burada elimize almamız gereken bir şey var mı? Yok.
Kaç kaç kaç. Gel Özgür abi, gel Özgür abi. Özel adamı öldürmeliyiz. Gel birlikte.
Nerede o özel adam?
Gel. Şu Screamer'ı öldürmeliyiz.
Sikişim onu.
Screamer's calling in more.
Yoksa daha çok gelecek. Ha orada. Onu onu onu. Öldük Özgür abi, kaç. Özgür abi. Özgür abi.
Gemi gelmek üzere, çabuk gelin.
Kaç kaç. Kaç Özgür abi.
Oğlum biz ne zaman arkada adam bırakmıştık amına koyayım?
Koşun koşun, gemi geldi, koşun.
Kulağımda sayısız bir cevapsız çınlama. İyi kaçtık he.
<laughs> Bak bak, geri zekalı.
Mal oğlum Allah.
Yunanlılar.
Like kicking an ant.
<laughs>
North to Lake Champlain.
Tarih dersinde ben.
Yeah, we should be safe there.
New York bitti mi şimdi aga?
Bitti.
Siktik.
I'm never getting out of this boat.
New York'ta bastık mı yani adamlara?
Evet.
Kolaydı.
Ya. Adamı böyle s**erler. <laughs> Yok mu şimdi İsrail'i bitirmemiz?
<laughs> Nice Greek video.
<laughs>
<laughs> What what?
En çok vuranlar arasında ulan var ya çok az farkla ikinciyim. Bazıları botun da altında. Kim olduğunu söylemek istemiyorum. Öfü.
<laughs>